Ben babamla vs atıyordum bir de abim. Şimdi istek at, yeni oyuna gir. Aa, girmiş. Dur. Arkadaşlar şu an Armağan'la oynuyorum. Ama kabul edecek mi hiç bilmiyorum. Bakalım. Kabul etmiyor. Selam. Videodayım. Karakterleri bayağı iyi arkadaşlar. Miraç. Şu an arkadaşlar okuldan o. Yani vs atalım. Vs atalım. Armağan, eğer bu videoyu izliyorsan babamla oynuyordum. Aman kabul etmiyor. Arkadaşlar şimdi vs çekeceğiz. İki el oynayacağım arkadaşlar. Zaten video çektim. Dur, bunu hiç açmam. Bu çok kötü. Ben hangi haritayı açacağım biliyorum. Bu. O da video çekiyor mu bilmiyorum. Edgar alacağım karakter. Bakalım o nasıl oynayacak. Kostümüm bu arada arkadaşlar nasıl? Oo, bak geldi. Son el. Hatta iki elde yok, aynen sonlandırırım videoyu.
Kim? Ne diyor işte. O zamana kadar karakteri değiştirelim. Oo bak, Frank'i alayım. Arkadaşlar kararımı verdim. İki el daha. Ondan sonra kupa falan kasarız. Hazır vermiyor. Şu an oyundan mı çıktı haberim bile yok. Elmasım 83, acaba onunki kaç? Neyse arkadaşlar, oyuna hazır verince ben geliyorum. Arkadaşlar biz bir el girdik. Hazır verdi hemen. Ben de o zamana kadar hazır verdiydim. Başlattım hemen. Şimdi dur bir dakika, ses geliyor şeyden. İçeriden arkadaşlar ses geliyor. Dur videoyu durdurayım mı? Dur, bilmiyorum da. Hemencik şunu alırsam. Dur. Oh tamam, videoyu durdurup kapıyı kapatayım. Aldım arkadaşlar ben. Ne yazayım? İyi oynadın oynadım ama. Son el arkadaşlar. Yani video çekmem de son el. Biz video bitince daha oynarız belki. Burada o yok. Bu kötü der. Biz niye bunu denemiyoruz? Bir de kalkan aldık mı? İşte o. Son el. 21-12 dur. Hazır hazır. Ha. Aa. Keşke Frank olsaydı. Niye ben yakına gitmeyi tercih ettim ki? Arkadaşlar bu biraz kısa oldu, o yüzden bir daha oynayalım. Dur bir dakika. Ya dur ya. Dur eşin kostümünü de göstereyim ya. Vel yenildim. Yenildim.
Hadi hadi. Hadi. Abi canı doluyor onun. Hadi. İşte bu. Arkadaşlar şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Hadi hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Dur bir el daha istiyor. O zaman bir el daha atalım. Bir el daha istiyor. Arkadaşlar şu an içeriden çok ses geliyor. Videoda duyuldu mu hiç bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar o hiç yenemedi. Delirir. <laughs> Hadi hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayın. Bye bye.